Bazı hastalıkları bu.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle baklaları iç, içlerindeki otu yolarak başladık güne. Şöyle kamerayı çevirdiğimizde de şöyle arkamızda pat pat var. Ee, burada da gumlu güzel bir arazimiz var dostlar. Burayı güzel pat patla süreceğiz şimdi. Ondan sonra patates ekeceğiz. Şimdi patates ekimine yavaş yavaş başlayalım. Şurada hortum var, onu toplayalım. Ee, pat pat parçalamasın. İnekleri suyuna giden. Başlayacağız arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar pat patı şu puluklarını takacağız. Bunları pulukları takmakta bir, bir dakika zaman almıyor değil mi bu? Rahat oluyor biraz daha.
Bu şeyler çıkıyorsa hemen oluyor.
Ha, şu iki tane pin var. Bunları çekip şunu şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar.
Bunlar biraz oluyorsa. Bu şey yapalı. Nadir çok iyi oldu değil mi?
Niye?
Yağ kullanmış onlara.
Ha. İşte şuradan yukarıdan yağ atıyor. Onu niye yapıyor onu çözemedim ben. Onu Nur abi
Zaten onun için soktu dedi kızını.
bir sarım bir şey yaptım değil mi?
Nereden atıyor onu?
Şuradan atma var şimdi. Şu üst vidadan.
Bunu contası mı yapıyorsa?
Contalı değil ki o normal. Ya da olmadı. Conta takıp da denemedim bir kere de. Öyle de yapabiliriz.
Maşallah çabuk bak. Lastikleri o zaman aldık Nadir. Bak Allah şükür.
İyi kalmışık ya.
Allah.
Üzerindeki gelen lastikler çok çürük bu.
Şimdi bir milyar vardı bir daha sana.
Bu vardı çok rahat.
Yarım kilo da attı üç yüz lira olursa.
<laughs> Lastik. Bir lastik bin lira olmaz mı değil mi?
Bin lira olsa haklı.
Allah öyle.
Evet arkadaşlar, yerimizi güzel bir şekilde sürdük şimdi. Bakın e, fazla bir zamanımızı almadı. Zaten buranın altına biz kum çektiydik. Şey e, kül çektiydik pardon. İşlenmiş fabrikalarda olan küllerden. Gerçekten çok da faydası oluyor. Yerler tam temsilmedi. Daha çamur ama kumlu olan şeyler, küllü olan yerler.
Şöyle şöyle al ya da.
Oraya süreceğiz mi?
Ha şöyle al.
Şimdi ben burayı bir kere durmuklayayım mı?
Kapatmaya.
Şöyle bir kere daha güzel un ufak olsun. Şöyle geçivereceğim üstünden ya. Ben burayı şimdi güzel sürdüm. Bir de üzerine ikinci vitese takıp son gaz durmuklama işlemini yapacağım arkadaşlar. Siz de beni hızlı bir şekilde seyredin. Şimdi burada biraz dinlendik. E, terimiz soğudu. Babam da bir kova patates kürekle çıkıyor. Ben de şöyle burada çizmelerimi falan çıkardım şöyle. Ayaklarımı biraz daha terletiyorum. Soğutuyorum yani. Buradaki, bana da buradaki çuval düştü. Bakın arkadaşlar, bunu zaten biz özellikle aldık. Patates yapabilmek için. Şöyle biraz ufak ufak. Anne. Ne yaptın canım?
Ne yapayım? Evi işini toparlıyor.
Bak güller de yeşermeye başlamışlar artık.
Ha.
İyi, patatesleri ekmeye gidiyoruz biz.
İyi.
Annem çok yama çıkamadığından geleme.
Ben bir yere gidemiyorum.
<laughs> Sen bu sen bu işlerden muaf kalıyorsun.
Ben düz arazi Evet.
İyi, sen de ev etrafında olur mu düzenliyorsun?
Ha, evi temizleyi de bunları yıkayacağım.
He.
Bravo.
İyi, ben çıkıyorum bakalım.
Çık bakayım.
Ne yaptım ki? Arkadaşlar ağza çıkmış da güzel ağzını bağladım. Şöyle sırtlanalım. Yallah yavaş yavaş gidelim. <laughs> Önümüz yama, yolumuz meşakkatli. Vallahi yamaya kuru bir şey çıkarmak böyle omzuyla harareti tavan yaptırıyor. Ama çalışmasak da olmuyor arkadaşlar. Ne kadar emek o kadar yemek. Koy yeri böyle. Çalışmamız lazım. Oh. Oh. İnekler karnlarını doyurmuşlar. Ne güzel güneşi anında yatıyorlar. Babam işe başlamış bile. Baba yol mu açıyorsun önce?
Bak olacak. Bu tarafını patates yapacağız.
Ne tarafa bakla yapacak?
Şöyle.
Babam şöyle ortadan ikiye böldü arkadaşlar. Buraya bakayım. Arka açarak. Şu tarafa. Çalı baklası mı baba? Çalı baklası. Ee, bu tarafa da komple patates yapacağız. Evet. Toprakla uğraşmaya başladık. Kaç arka açılı bu buraya? bir, iki, üç.
Ondan olur.
Onlarla çok rahat sığar. Bakın şu derinlikte açsanız e, zaten patpatıyı sürdüğü derinlik arkadaşlar bu. Bu şekilde böyle açabiliyorsunuz. Şimdi e, kanalları açtık. E, arkları yani ark diyoruz biz bunlara. Babam da şimdi misir unutmuş. Aşağıdan misir aldı geldi. Misir tohumu yapmış bakayım. Hem bakla hem misirden baba karışık yapacak. Aralarında böyle sütlü misir arkadaşlar. Yaz günü bol bol yiyor sütlü misiri. E, gerek közde gerek suyu kaynatarak yapıyoruz. Sütlü misir yemesi de çok iyi oluyor. Elimizde fırsat varken e, yetiştirebildiğimiz neyi biliyorsak elimizden geldiğince yapıyoruz. Bu aslında burada çilek de çok güzel oldu biliyor musun?
Olur.
Şöyle tepensek yapıp poşet yapacağız değil mi?
Aha.
Ot uzamayacak kenarında.
Tam yeri burası da.
Burası tam yeri. İyi olmuş bu açtığım arkla.
Şöyle.
<laughs> Arkadaşlar konuşacak halimiz kalmadı. <laughs> Bayağı bir yorulduk. Ee, Allah'tan hava bir açıyor bir kapanıyor böyle bir de güzel bir rüzgar geliyor. O bir yere özel idare yol yapmaya gidiyor. Bak kamyonlarıyla geçiyor. Bir kamyon Çakılı'ya gidiyor.
Şimdi bakla burada yanımda.
Baklayı götürdük zaten.
Bakla da burada. Mısır attık. Şimdi sıra baklaya geldi. Baklayı da aynı öyle aralara saçıvereceğiz değil mi bu?
Hı hı.
Ben de arkadan kapatıverem mi?
Öyle yapacağız da.
Kürekten kapatıvereceğiz yine değil mi?
Hı hı.
Okey öyle arkadaşlar. Ne yapalım? Kapatayım ben bir yandan.
Gübre atacağız.
Ha, ta gübre atacağız değil mi?
Hı hı.
Gübre nerede? Kümeste miydin?
Gübre şuraya.
Ha, götü mi? Dostlar bir de biz buna e, toprak altı gübre atacağız. Bu toprak altı gübre daha çabuk büyümesine mi yoksa güçlü büyümesine mi faydası var?
Nemlendiriyor. Hı hı.
Yani güçlendiriyor. Bunu köyde herkes kullanıyor. Bir tek biz değil. Toprak altı. Sadece toprak altı kullanıyoruz. Bazı kullanıyoruz, bazı kullanmıyoruz. Elimizde olduğu için şimdilik kullanacağız. O horozdan tavuğa bak ne dalaşı diyorlar. O şey var ya beyaz.
Beyaz ya. Beyazı kabullenmiyor mu?
Beyazı kabullenmiyorlar çünkü o ayrı yerde durdu ya.
Hı hı.
Ama horoz büyük horoz bir şey yapmıyor ona. Sıra geldi şimdi de gübrelemeye. Bir yandan da gübreleme yapıyoruz arkadaşlar. Mısır yaptık, bakla yaptık. En sonda toprak altı gübreyi atıyoruz. Şimdi bir yandan ben de kapatmaya başlayayım artık bu. Kürekten kapatalım.
Şu anda olur.
Bakla kanallarını kapattık dostlar. Ee, kızımız yattı yattı. Şimdi biraz otladılar. Bakayım fındık da yukarıda. Biraz önce sularını doldurmadım. Şimdi geldi buradan. Zeytin kızım buz gibi su içiyor. Fındık da geliyor şimdi. Güzel mi kızım? Oruç yok mu? <laughs> Gebeyim ben de. Babam da e, ortaklaşa beraber açıyoruz arkadaşlar. Şimdi buranın patates sargını açıyoruz. Şu ortaya kadar babam açacak. Gerisini ben açacağım. Ortaklaşa beraber yapıyoruz. Bu yorulunca ben şey yaparım, ben devam ederim. Bunu biraz daha derin mi açıyorsun patates sargını?
Fark etmiyor da.
Fark etmiyor değil mi? Biraz daha derin açmış şey sanki. Patateslerimizi e, arklara ekmeye başladık arkadaşlar. Tabii patatesi durumuna göre ark açacağız. Şimdi e, babam bunları böyle dağıtmaya başladı. Gübreleme de yapacağız bunlara değil mi baba?
He?
Gübreleme yapacağım bunlara.
Serptim ya.
Ha serpti değil mi? E sen arasında mısır da koymuşsun. Keşke koymasaydın.
Alırız.
<laughs> Burada yeşil soğanımız da var. Şu hemen yanında da bezelyemiz var dostlar bakayım. Bu sene bahçeler dolu dolu oldu.
Ben şöyle arka açmaya devam edeyim. İşte mısır gölge mi yap? İyi mi oldu yani? O yüzden dedim.
Ya kalan kalan kalmayanı kopar zaten. Sütlü mısır oldu olursa arasında. Otunu falan yolarken koparam, koparmasak durar. Bir zararı mı?
Yok.
Orada büyüsün.
Bu inşallah güzel bir patates alırız değil mi? Patatesi bol bol sulamak mı gerek ya?
İnşallah.
He?
Yok. O kendi bir şey yapıyor zaten.
Yağmur gerçi bayramdan sonra çok yağmur var. Bayramda full yağmurlu. Türkiye'nin e, geneli komple arkadaşlar yağmurlu. E, bu yaptığımız bunlara da iyi gelecek değil mi baba? Daha iyi olur. Böyle davata davata gideceğiz. Kızımız otluyor orada. Fındık yukarıda. Fındık hiç otlamıyor. Sabahtan bayağı bir otladılar, yatıyorlardı. Şimdi e, tekrardan acıktılar. Geviş götürüyorlar tabii yatarken. Sonra zeytin geldi, suyunu içti. Tekrardan otlamaya devam. Şimdi babam biliyor arkadaşlar bu işleri güzel güzel yapıyor. Onun yanında biz de böyle eğitimimizi alıyoruz işte. Görüyorsunuz değil mi patatesleri? Bu bazı bolda var ya, kırmızı patates de var. Kırmızı patates de yapıyorlar bolda. Bunu ben bir kere bir tüynek yaptım. Bıçağı vereyim şuradan. He? Al bıçağı.
Yoldan açayım mı?
Bir tane daha aç. Ben
Büyük patatesler vallahi. Kapatayım mı şimdi?
buraya gübre atacağız. Üst yandan bakıyorum. Çok çok işte. Çok atacağız, çok çok.
Üstünde mi?
Bunların kendi hiç ayağı altına atmadık ya.
Şimdi bunu derin mi koyacağız biraz?
Ha.
Şöyle.
Arkadaşlar bakla yerimiz. Buraya mısır ektik. Güzel üstünü kapattık. Şuraya da e, patatesimiz yettiği kadar patates yaptık değil mi baba? İnşallah buradan güzel bir verim alırız. Bayağı bir yorulduk. Enerjimiz falan tükendi. Ama çok şükür işlerimizi bitirdik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Babamla beraber güzel bir şekilde işlerimizi bitirdik. Patates ektik, fasulye ektik, mısır ektik. Rabbim ağız tadıyla e, yemeği nasip etsin. İnşallah e, güzel, verimli olur. Oruçlu oruçlu e, elimizden geleni biz yaptık değil mi baba?
Yaptık. Bugün çalıştık tam.
Bugün tam e, tam anlamıyla güzel bir şekilde hizmet verdik bahçeye. E, ineklerimiz de yukarıda otlayalım. Güzel bir gün. Hava bazen güneş açıyor, bazen bulutlu serin esiyor. Rabbim e, her şeyi kolayını veriyor.
Tam çalışma havası.
Aynen, köyde tam çalışma havası. E, videomuzu da burada bitiriyoruz. E, beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyoruz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.